Farklı bakmak, daha fazlasını görmektir. Tasarım sadece şekillendiren değil, hayat verendir. Doğanın ferahlığını gördük. Bolu dağlarının karacalarını. Tabiatın enerjisini gördük. Sporla gelen zindeliği. Her bir damlasında yaşamı gördük. Damlaların oluşturduğu dalgaları. Sadeliğin asaletini gördük. Saflığın şıklığını. Her damlasında zarafeti gördük. İncelikli bir çekiciliği. Kar tanelerinin eşsizliğini gördük. Eşsizliğin mükemmelliğini. İstanbul'un tarihini gördük. Beyoğlu sokaklarının nostaljisini. İhtişamı gördük. Gösterişli bir sonsuzluk hissini. Kabarcıkların dansını gördük. Her yudumda geçmişe götüren efsane lezzeti. Kalabalık kahvaltı sofralarını gördük. Türk mutfağının geleneklerini. Kusursuz emeğin karşılığını gördük. Doğanın sonsuz armağanını. Her kaşıkta doğayı gördük. Doğallığın tarifsiz lezzetini. GCA tasarım ekibi olarak işte biz daima yola ilhamla çıkıyoruz. Tasarımlarımızı sanatla buluştururken fikirlerimizi doğadan, insandan ve tarihten alıyoruz. Geçmişin izlerinden aldığımız fikirlerle geleceğe iz bırakıyor, bakış açımızı yaratıcılık, inovasyon ve dinamizmle şekillendiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki her ürün değerini taçlandıracak bir ambalajla kendini tamamlar.